İyi günler sevgili takipçilerim, Serpil'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün güzel memleketim Van'a ait çok lezzetli bir erişte tarifi vereceğim. Güzel Türkiye'mizin her yöresine ait ayrı ayrı lezzetli erişte tarifleri var. Fakat iddia ediyorum Van eriştesini denediğiniz zaman bundan vazgeçemeyeceksiniz. Arkadaşlar bu tarifimi kaydetmeyi ve paylaşmayı sakın unutmayın. Çünkü çok lezzetli tarifler vereceğim size. Bu defalık videonun sonunda sadece bizim yöremizde erişte pilavı diye geçiyor. Onun tarifini vereceğim. İlerleyen günlerde birçok tarif paylaşacağım bu erişteyle ilgili. Şimdi yapımına geçelim. Ben yapmışken 12 adet yumurtadan hazırladım arkadaşlar. Çünkü uzun bir süre yetiyor bize bu şekilde hazırlanınca. Ama siz ilk deneme için 2 adet yumurtayla da hemencecik hazırlayıp aynı gün akşama da tüketebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. 12 adet yumurtanın içerisine 3 yemek kaşığına yakın tuz ekledim. Yumurtalarımızı yıkadıktan sonra temiz kabın içerisine kırıyoruz. Ölçü kabına alıp ne kadar yumurtamız varsa aynı çizgiye eşdeğer, bakın gösteriyorum burada arkadaşlar. Su ekliyoruz. Yumurta adedi önemli değil. 2 adet yumurtayı da bir kabın içerisine aldıktan sonra aynı çizgide su da ekleyebilirsiniz. Bu hamurun yoğurma kısmı çok önemli arkadaşlar. İyice yoğurmamız lazım. Önce karıştırma kabında iyice yoğurup una ihtiyaç kalmayıncaya kadar daha sonra tezgaha alıyoruz. Hiç un serpmeden gördüğünüz gibi iyice, açıkçası bu hamurun iyice çiğnenmesi lazım arkadaşlar. Eskiden babaannelerimiz, anneannelerimiz yere bir temiz bir muşamba, eskiden sofra olarak kullanırdık ya, bilirsiniz muhakkak. Temiz bir masa örtüsü de olur. Temiz bir muşambanın içerisine un serperek üzerine hamuru bırakıyoruz. En üstüne yine temiz bir muşamba, hatta muşambanın geri kalanını da üzerine sererek bu şekilde ayaklarımızla ezerek hamuru hazırlıyoruz. Yani hamur böyle hazırlandığı nasıl belli oluyor arkadaşlar? Ayağımızın altında şakır şakır etmesi lazım. Ben yumurta adedi az olduğu için böyle elimle hazırlayıp sizlere gösterdim. Defalarca katlayarak en az 30-35 defa bu şekilde hamuru iyice yoğurup hazırlıyoruz. Daha sonra 12 adet yumurta kullandığım için 12 eşit bezeye bölmüştüm. Bezelerimizi bir yarım saat dinlendirdikten sonra açmaya başlıyoruz. Erişte bezelerimizi su böreği şeklinde arkadaşlar kalınlığı olacak. Ne çok kalın ne de çok ince olmaması lazım. Şimdi size ilerleyen vakitlerde göstereceğim. Bu şekilde hamurumuzu iyice büyütüyoruz. Elimizden geldiği kadar bayağı bir büyütüyoruz. Yalnız kaç adet yumurta kullandıysanız hamurunuzu o kadar eşit bezeye bölmeye çalışın arkadaşlar.
Bu hamuru dilerseniz sacın üzerinde de kurutabilirsiniz. Fakat ben masanın üzerine temiz bir çarşaf yayarak onun üzerinde sürekli arkasını önünü çevirerek bu şekilde kurutup hazırlıyorum. Hepsinin en doğalını hazırlamak istedim sizlere. Şimdi böyle iyice büyüttükten sonra hemen masanın üzerine birazdan siz göreceksiniz nasıl olduğunu. Hazırlıyoruz. Açma işlemi de çok önemli arkadaşlar. Bakın kalınlığı bu kadar. Ne çok kalın ne de çok ince olmaması lazım. Bir tane daha nasıl açtığımı sizlere gösteriyorum. Van'da bu erişteler bu mevsimde yapılmaya başlar. Kışa büyük bir hazırlık. En az 60 yumurtadan hazırlar annelerimiz. Hatta 120-200 yumurta kesenler de vardır arkadaşlar. Eskiden babaannelerimiz, anneannelerimiz erişte yaptığı zaman bizler de böyle serme işlemlerini yapardık. Bakın bu şekilde çarşafın üzerine yaydım. Sürekli arkasını önünü çevirerek bu şekilde doğal bir şekilde azıcık nemli kalana kadar, yani kenarlarını kurutmadan bu şekilde kurutuyoruz arkadaşlar. Ben bir gün öğlenden sonra açmaya başladım. Akşam kurudular. Çarşafın arasında beklettim. Bakın bu şekilde harika kurudular. Hiç kırılmadan. Çok kurutmamaya dikkat edin. Çünkü kenarları kırılırsa eriştemizin ufağı çok olur. İlk yapışlarınızda kırık olması da çok önemli değil arkadaşlar. Benim de birçok kez kırıldı. Daha sonra böyle ustalaştım demeyeyim de gerçekten artık bu işi iyi biliyorum diyeyim. Bu şekilde hazırlamaya çalışıyorum inşallah. Yufkalarımın hepsini demin gördüğünüz gibi katladım. Önce ikiye, daha sonra bu şekilde kat kat yaparak hazırladım arkadaşlar. Baktınız ki yufkalarınız çok kurumamış, daha böyle hafif nemi var. Elinizle bıçağı bastırdığınız zaman hamur eziliyor. Arasına hemen un serperek bu işlemi tekrardan yapın arkadaşlar. Çünkü kestikten sonra havalandırma işlemi var. Eriştelerin tel tel olup açılması için önemli bir şey. İyice kurumayan erişte açılmaz arkadaşlar. Ona muhakkak dikkat edelim. Bir elimde bıçak, diğer elimle hamura çok bastırmadan, çok bastırırsanız yine bu işlemi başaramazsınız. Çünkü bastırılan hamur ezilir, yapışır birbirine bitişir, açamazsınız arkadaşlar. Muhakkak buna da çok dikkat edin.
Bakın böyle havalandırdığımız zaman tel tel birbirinden ayrılan harika spagetti tarzı erişteler hazırlıyoruz. Ama bu erişteye haksızlık olur spagetti dersem. Gerçekten çok lezzetli bir erişte. Su böreği tadında müthiş. Pişirdiğiniz zaman gerçekten ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Burada böyle hızlandırdım videoyu. Bu kadar hızlı kesemiyorum. Böyle iyice havalandırdıktan sonra yine aynı yufkaları kuruttuğum çarşafın üzerine, çarşafımız eğer nemliyse değiştirebiliriz ya da iyice kuruttuktan sonra üzerini tekrar bu şekilde havalandırarak sıra sıra seriyoruz arkadaşlar. Erişteler üst üste gelecektir. Hiç önemli değil arkadaşlar. Ara ara iyice kuruyup böyle çıtır çıtır olmadan eriştelerimiz böyle havalandırarak benim gibi. Bakın şimdi burada size göstereceğim. Bu şekilde boş kalan yerlere aktararak kurutabiliriz rahatlıkla. Bu şekilde ben bir gün bekletiyorum. Ertesi gün üzerine yine temiz bir çarşaf sererek güneşli bir ortamda şöyle 2-3 saat beklettikten sonra eriştelerimiz artık kışa da hazırlanmaya hazır. Yemeğe de hazır olacaktır arkadaşlar. Şimdi sizlere erişte pilavının nasıl yapıldığını da tarifini vereyim. Daha sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. 2 yufkalık erişteyi ben ayrı serdim ki sizlere 2 yufkadan ne kadar erişte pilavı çıkacağını göstermek için. Kuruyan erişteleri tavaya aldık. Üzerine yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ekledim. Bu şekilde 2 tane de çatal alarak elimize yavaş yavaş, yine bu videoyu da hızlandırdım arkadaşlar. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum ama bu yapım aşamaları birazcık uzun. Onun için sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bu şekilde iki çatalla kavurmamın nedeni eriştelerin kırılmaması için arkadaşlar. Eğer sadece bir kaşıkla veyahut da bir çatalla kavurmaya kalkarsak eriştelerimiz çok ufalanacaktır. İyice ufalanmasın diye şöyle uzun uzun güzelce çatalımıza sarabilmek için 2 adet çatalla güzelce karıştırıp iyice böyle pembeleşene kadar kavuruyoruz. Daha sonra kaynar suyu üzerine şöyle erişteler bakın şimdi bu şekil gelene kadar, yani tam dolu dolu doldurmuyoruz arkadaşlar. Bu şekil olana kadar doldurduk üzerine. Bakın böyle çok lezzetli bir görüntüsü var. Şimdi kaynamaya başlayınca altını kısıyoruz. Bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum bu aşamada arkadaşlar. Ve kısık ateşte böyle demlene demlene güzelce hazırlıyoruz eriştemizi.
İlk yapım aşamasında tuzunu eklemiştim. Ben tuzuna baktım, tuz katmama gerek kalmadığı için tuz katmadım arkadaşlar. Fakat tuzunu kontrol edin, suyunun tadına bakın. Eğer suyun tadında tuz eksikse birazcık tuz ekleyebilirsiniz damak tadınıza göre. En son aşama kapağını kapatıp iyice demlenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bakın böyle tel tel uzayan harika bir pilav yaptık. Ben şimdi bu pilavın üzerine maydanoz ve beyaz peynir ekleyerek bu şekilde tüketmeyi tercih ettik. Biz böyle çok seviyoruz. Dilerseniz kaşar peyniriyle ilerleyen zamanlarda sizlere böreğini de yapacağım. Umarım videomu, yaptığım tarifi beğenmişsinizdir. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.